Bir çekirdek o kudretin sahibini tanıyana daima lütufkar davranıyor, hassas davranıyor. Her bir inkarcı, her bir çekirdeğe bir ağırlık, bir bela oluyor. Çekirdek deyip geçmeyiniz efendiler. Şimdi düşünün ki sizin bir otomobiliniz var. Dört tekerlekli, direksiyonlu, motorlu, ağır bir otomobiliniz var. Binmek istediğiniz zaman biniyorsunuz ve gideceğiniz yere gidiyorsunuz. Ama orada arabayı park etmek, arabaya park bulmak, arabayı bir yere koymak mesele oluyor. Acaba bir teknik bulunsa, bir çare bulunsa da öyle bir otomobil yapılsa ki istediğiniz zaman binip gitseniz gittiğiniz yerde arabadan indikten sonra o arabayı küçültüp küçültüp çantanıza soksanız. Park meselesi kalksa. Valizinize otomobilinizi çantanıza sokacak hale getirseniz. Ne muazzam bir teknik değil mi? Bu ne kudret bu ne ilim? Eğer olursa. E Allahu Teala bunu yapmış. Çekirdek cebinize bir avuç çekirdek koyun. Bir ormanı cebinize koymuş olursunuz. Bütün ağaçların tamamını Hazreti Allah küçültüp küçültüp çekirdeğe sıkdırmamış mı? Kocaman bir ağacı sırtınıza taşıyamazsınız, tarvalara, arazilere götüremezsiniz diye onu küçültmüş. Koskoca bir karpuzu bir çekirdek yapmış cebinize bir avuç karpuz çekirdeği koyun, bir bostanı cebinize koymuş olursunuz. Bir arazi cebinize geziyor demektir, yüz tarla. Bir avuç tohum, bir avuç çekirdek, bostanlar çapındaki karpuzları küçültüp küçültüp de o çekirdeklere koyan Allah kadir mutlak değil de nedir peki? Allah'ın varlığını inkar edenler bütün çekirdeklere hakaret etmişlerdir. Nasıl hesap verecek? Kâlidine fiha ebeda ebedi cehennemde kalacak. Başka çaresi yok zaten. İnkarcı ve yeryüzü bunlardan sıkıntı duyuyor, nefret ediyor, sakınıyor, kaçınıyor ve müminin, muvahhidin, mümin-i tamilin, Müslümanın arzın üzerinden gitmesiyle de orası figan ediyor, feryat ediyor ve şekva ediyor. Niçin gitti bu? Her zaman söylüyorum bu konuları ehlullah çok incelemişlerdir. Bu konular, bu mevzuları ehlullah, Allah dostları, evliyaullah çok incelemişlerdi. Hani çok hoşumuza giden bir misali var Hazreti Mevlana'nın. Söylemişimdir ama yeri geldi bir daha. Hatırlarda kalsın, unutulmasın diye söyleyeyim. Hazreti Mevlana, Kaddesallahu Sırrahul Ali, büyük evliya ve yazdığı kitap var Mesnevi. Osmanlı Devleti zamanında Medreselerde ders kitabı olarak okutulan bir kitap, Mevlana'nın kitabı Mesnevi, Mesnevi okutuluyordu o zaman. Konya'ya gidin görün, Hazreti Mevlana türbesinde Mesnevi okutan hocaların kürsüsü vardı, Mesnevi Han, Mesnevi okutanlar vardı. Eğer Mesnevi bizim neslimize okutulsaydı, bizim neslimiz böyle olmayacaktı. Ahlaklı, faziletli, edetli, ibadetli olacaktı. Bugün neslimiz hayasız, ahlaksız, edepsiz, ibadetsiz. Niye? Mevlana'yı tanımadı ki Allah'ı tanısın. Mesnevi'yi okutmadın ki o hakikatleri bilsin görsün. Durmadan fotoroman, fotoroman, fotoroman okuttun. Bugün en dindar insanların evinde bile bir bakıyorsunuz gazete, gazete, gazete. Ne var bu gazetede? Açıyorsunuz fotoroman. Soyu, sopu, zürriyeti, cinsiyeti belli olmayan çıplak bir takım kadınların, artistlerin çevirdiği filmleri gazeteye basmışlar. Foto roman. Bütün kızlar onlara özeniyor. Deli gibi aşık olmak, çılgın olmak, seks alemleri fuhuş yapmak. Foto romanların tesiridir. Dallas filmini seyrederken bir de bakıyorsunuz adam Amerika'nın gayri ahlaki hayatını yansıtıyor. Dallas. Adam kendi hanımının yanında baldızıya cinsi münasebet yapıyor. E bunu seyredenler ya böyle şey ayıp değilmiş baksana en medeni insanlar bunu ya biz de bunlara benzeyelim diyecekler. Filmler, reklamlar, afişler, propagandalar neslimizi felakete götürüyor. Sen Mevlana'yı okutmazsan, Mesnevi'yi okutmazsan, Ebu Hanife'yi okutmazsan kimi ıslah edeceksin sen? Mümkün müdür kardeşim? Öyle söylüyorum Mevlana. İşte tam bu konuyla alakalı yani zalimlerden ve kafirlerden yeryüzü şikayetçi. Ama niçin onlara durmadan erzak veriyor Allah imkan makine veriyor? O da burada Kur'an açıklıyor bunu. Zamanım kalırsa açıklayacağım bunu. Neden Cenab-ı Hak bunca kafirlere dünya nimetini veriyor veriyor? İnkar ettikleri halde, inanmadıkları halde durmadan onlara nimet veriyor allah Teala. Niçin? Bunun da izahı var Kur'an'da. Hepsini izah ediyor Kur'an. Hiçbir meseleyi çözümsüz koymamış Kur'an. Hiçbir suali cevapsız koymamış, hiçbir arzuyu izahsız koymamış. Ama Kur'an'ı bilmiyoruz biz. Her şeyi meşhul zannediyoruz.